Merhaba arkadaşlar. Matematikte soru çözerken karşılaştığımız sıkıntılardan bir tanesi ise birimlerin birbirine dönüştürülmesi. Bir soruyu çözerken gideceğimiz yolu doğru bilsek dahi soru içerisinde birimleri yanlış dönüştürdüğümüzde hatalı sonuçlar bulabiliyoruz. Şimdi bu konuyla alakalı pratik bir bilgi vereceğim. Örneğin önümüzdeki soruda sorunun en başında bir tam onda dört milyar kilometre küp suyun sorunun en son kısmında metreküp olarak metreküp cinsinden yani e, gösterimini istiyor ve bu konuyla alakalı da en son parantez içerisinde bir bilgi vermiş. Biz bu bilgiden yararlanarak pratik bir yol geliştireceğiz kendimize. Bu bilgide bir kilometre küpün on üzeri dokuz metreküp eşit olduğu gösterilmiştir. Şimdi buradan birimleri birbirine dönüştürürken ne yapmamız gerektiğini belirleyelim. Birimlere bakacak olursak biz bizim amacımız kilometre küpü metreküpe dönüştürmek. Şuradaki kilometre küpten metreküpe gidebilmek için yanlarındaki sayılara odaklanmamız lazım. Kilometre küpün yanındaki biri aslında biz on üzeri dokuza dönüştürmemiz gerekiyor. biri on üzeri dokuz yapmak için on üzeri dokuz ile çarpmamız gerekiyor. Ve buradan kilometre küpün metreküpe dönüştürülmesi için on üzeri dokuz ile çarpılması gerektiğini anlıyoruz. Eğer tam tersini yapmak isteseydik, yani metreküpü kilometre küpe çevirmek isteseydik, e, o zaman da on üzeri dokuza bölecektik. Yani tam tersi işlem yapacaktık. Yukarıdaki soruda bir tam onda dört kilometre küpü metreküpe dönüştürmek için on üzeri dokuz ile çarpmamız gerekiyor. İşte bu şekildeki pratik bilgi ile birimleri birbirine dönüştürebiliriz.